Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar günlük mücadeleye devam ediyoruz. Oyna dedik. Görev modu diyoruz. Ve gördüğünüz gibi TOTS günlük mücadelesi. Verilen ödüllere bir tekrardan bakalım. 2 tane karma oyuncu veriyor. 100 cevher. 10K'da coins veriyor. Ve hemen başladık. Hadi bakayım. İlk beceri oyunumuz ne olacak acaba? Hadi hocam. Top sürme parkuru diyor. Şöyle bir. 2. Yavaş yavaş yaparız. Zaten 2 dakika süresi var. Çok acele etmeye de gerek yok derken şöyle Llorente ile şuradan bitirelim hocam. İlk beceri oyunumuzu bitirdik. Hemen ikinciye geçelim. Bakalım ikincide ne beceri oyuncu şey olacak, oyun olacak. Hadi bakayım. Hadi hocam. İyi, güzel. Bu beceri oyunu da kolay. Hemen bir attık. Şöyle ikinci de. Hadi be. Niye böyle bir şey yaptım? Doğu'ya bu arada da yeni aldık Doğu'yu de. Ve devam. Hadi bakayım. Hocam güzel paket çıkana kadar bunu oynamaya devam edeceğiz. Ama son videolarda yüksek hani coinsli oyuncular atmaya başladı. Hani 15M 20M kasmaya başladık. Ya bence yapılır. 5 dakikanızı almayacak bir hani mod. Ve zevkli bir mod da ben seviyorum yani. Hem videosunu çekip atmayı da hani sevdiğim için. Saliba golü atar mı? Kerem Aktürkoğlu. Sanırım golü attık. Güzel. Bu arada sadece golleri göstereceğim. Hani video çok çok uzun olsun istemiyorum. Zaten çok da uzun olmuyor ama sıkmaya da gerek yok. Hemen golleri atıp zaten videoyu da bitiririz. Haydi Bellingham. Jude Bellingham. Totti kartı Totti. 109'luk. Haydi Drogba. Drogba. Abi FC 25'te de aldık Drogba'yı. Görevini yaptık SBC'yi. Çok iyi. Devam. Maç da bitti oldu zaten. Bakalım bu sefer şansımıza ne çıkacak. Bu sefer sanki yüksek bir oyuncu atacak gibi hissediyorum ya.
Bu challenge de hoşuma gitti yani. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Doye dışarı attı. <laughs> Şaka gibi. Hadi hocam maç da bitti. Tam 4,5 dakika sürdü bu arada. Hadi bakayım. Tümünü aç. 24 hem para kastık ama gittikçe artmaya başladı. Yani hadi bakayım bundan sonra inşallah yüksek yani genli oyuncular atar diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, bu arada video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.